Al başına belayı. Buyurun, hoş geldiniz efendim.
Öyle mi? Demek hoş gelmişim.
Şeref verdiniz.
Burada vazife başındayız. Ne bir şey verdim ne de aldım. Önce ciddiyet isterim.
Baş üstüne efendim.
Mallarınızı gözüm pek tutmadı.
Aman efendim, hepsi ekstradır.
Reklam istemez. Memuru şaşırtmak suçtur.
Affedersiniz.
Şu peynir gözüme şüpheli göründü. Sanki kokuşmuş gibi.
Aman efendim, dün geldi daha.
Çıkar da görelim.
Baş üstüne. Sen ne istiyorsun?
Bakkal amca bir ciklet verir misin?
Bekle biraz. Tadına bakın, ne kadar taze.
Hı.
Nasıl? Harika değil mi?
Pek anlayamadım, sen bir dilim daha kes. Yo, ince değil. Kalın kes. Bir de sen bak bakalım küçük, ye.
Ben de pek anlayamadım. Bir parça daha verseniz. Bakkal amca, bakkal amca. Benimki de büyük dilim olsun.
Kes kes, büyük dilim olsun. Teftiş yapıyoruz burada. Bak bakalım, şu kırıkıraklar taze mi? Bunlardan şüphelendim. Şu salamı da çıkar bakalım, o da şüpheli.
Baş üstüne efendim.
Yo yo. Büyük dilim kes, hem de iki dilim. Sen ne cimri herifsin be! Cimrilikten basarım cezayı.
Buyurun efendim.
Domuz eti olmasın. Elhamdülillah Müslümanız, günaha girmeyelim.
Aman memur bey, halis dana.
Bir de sen bak bakalım tadına. Bana biraz ekşimiş gibi geldi de.
Fena değil.
Fena değil ne demek? Piyasada daha iyisi yok.
Dilinde mayasın mı var senin, zır zır ötüyorsun? Teftişe sabotajdan şimdi keserim cezayı.
Aa, affedersiniz efendim.
Bu ne?
Süt efendim.
Biz de zeytin demedik, süt elbette. Ne sütü?
İnek memur bey.
İnek senin babandır. Bir de memura hakaret ha?
Yo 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 yo, estağfurullah efendim. Yani süt, inek sütü demek istedim.
Bu dükkandaki mallardan şüphelendim. Su katılmış olmasın? Şunu da tecrübe et bakalım.
Baba.
Ay Allah!
Horluyorsun. Uyutmuyorsun beni.
Yo, horlamıyorum. Bakıyorum karnın doydu, çenen açıldı.
Hem de nasıl? Üç gün acıkmam.
Tahliye emrine göre evi on beş gün içinde boşaltmak zorundayız.
Kumarın yüzünden hepimizi perişan ettin. Bundan sonra kim bilir nerelerde sürüneceğiz.
Nedir bu başıma gelen? Suçum, günahım neydi?
Altı sene önce yaptığın hatanın cezasını çekiyorsun.
Müsaade beyim, sandığı alacağız.
Siz, siz ha? Rüya görmüyorum inşallah. Buyurun buyurun, içeri buyurun.
Adresinizi film şirketinden aldım.
Ee, şöhretiz tabii. Herkes bizi tanıyor. Buyurun buyurun. Buyurun şöyle oturun. Rahatınıza bakın.
Eski evinize gittim, taşındığınızı söylediler.
Evet, çıktık oradan. Biraz rutubetliydi de.
Burası çok güzel.
Siz de çok güzelsiniz.
Sahi mi?
Hem de nasıl?
Sizi ilk gördüğüm günü hatırlıyorum da. Üzerinizdeki elbise...
Yırtık ve solmuştu.
Ama gene de çok şirindiniz.
Çok şirindim değil mi? Tabiatım kurusun öyleyimdir. Ben de sizi hiç unutmadım. O gün üzerinizdeki elbisenin rengi...
Ne renkti?
Mavi üzerine beyaz puanlı. Başınızdaki eşarp...
Evet, eşarp.
Onun da mavi üzerine beyaz puanları vardı.
Harika!
Mavi size çok yakışıyor biliyor musunuz?
Sahi mi?
Sahi ya, söz aramızda ben maviye bayılırım.
Ben de.
Ne kadar da birbirimize benziyoruz. Ay lafa daldım unuttum, ne alırdınız?
Size zahmet olmasaydı.
Rica ederim efendim, ne zahmeti.
Öyleyse soğuk bir şey lütfen.
Buyurun.
O günden sonra sizi ne kadar aradım bir bilseniz. Anlatmak istediğim şeyler vardı.
Şimdi buldunuz işte.
Ben kimsesiz, anasız babasız bir kızım.
Ne tesadüf, ben de aynen öyleyim. <laughs>
Amcam büyüttü beni. Ama vicdansız, kötü bir adamdı. Altı sene önceydi, sekreterinden evlilik dışı bir çocuğu olmuştu. Zorladı beni. Çocuğu bir sandalın içine bıraktım.
Sandalın içine mi?
Evet, şanslıymış ki onu siz buldunuz.
Demek Fatoş'u bırakan sizdiniz. Şimdi onu almaya mı geldiniz?
Hayır, sadece görmeye geldim. Ne hakkım var onu almaya? Onu siz büyüttünüz. Sizin yanınızda mutlu.
Öyleyse niçin ağlıyorsun?
Oo maşallah maşallah. Seni gidi seni.
Yedirmem.
Evet, alıyoruz. Motor. Gel Fatoş.
Günaydın küçük hanım.
Gene mi pasta? Aa!
Stop. Harika, harika. Aferin sana Fatoş. Aferin. Melahat, dördüncü planı hazırlayın.
Aferin kız.
Hadi çocuklar acele edin, geç kalıyoruz.
Yavrum, canım kızım, evladım, Allah'ım, Allah'ım inanamıyorum.
Ağır ol amca, bıraksana, film çekim bitti.
Film değil, o baban kızım, senin öz baban.
Ne babası? İskele babası mı? Benim bir tane babam var.
Olur mu? Benim senin baban artık.
Bırak dedim, bıraksana be! Ciklet gibi yapıştı yahu!
Kimsin sen? Ne sıkıyorsun çocuğu öyle Mahmut Paşa fanilesi gibi?
Demek sensin o namussuz herif.
Kim ulan namussuz? Kim? Sen kimsin be?
Ben fabrikatör Naci Akman. Senin Fatoş diye isim taktığın şu kızın babasıyım. Çek ellerini yakamdan serseri!
Serseri senin sülale. Ağzını topla ya da yerden dişlerini toplarsın. Fatoş'un babasıysan bu boya gelinceye kadar neredeydin köpek soyu? Paranın kokusunu alınca aç kurtlar gibi üşüşüyorsunuz başına, değil mi?
Terbiyesiz küstah! Ben şimdi sana haddini bildiririm!
Amca! Kendinize gelin amca!
Çekil be!
Ah! Ulan namussuz, ulan alçak, al sana!
Kocamı öldürüyorlar! Ver elini! Yetişin, ver!
Hop güm. Nasılmış beni babamdan almak?
O benim çocuğum! Gerekirse en büyük avukatları tutup alacağım elinden! Alacağım!
Nereden kızını alıyorum ben seni? Defolun gidin buradan.
Hadi yürü Nesrin!
Demek kıyı kıyı bana sokulmanın sebebi çocuğu almaktı.
Yanlış anladınız. Bakın anlatayım.
Külahıma anlat. Yürü, geç kalıyorsun, amcam bekler seni.
Kaçalım buradan baba. Film de para da onların olsun.
Kaçalım yavrum.